Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Zavallı Bayram. Kim bilir ne kadar üzgündür şimdi. Ah be Fatma. Hiç değer miydi buna? Bu kız neden böyle yapıyor Mehmet? Ben hiç anlamıyorum.
Bilmem. Belki de mecbur kalmıştır.
Eğer Fatma'ya o zarar verdiyse... Kamuran amcamın yaptıklarının yanına kâr kalmasını artık hazmedemiyorum Mehmet.
Senin canını sıkan başka bir şey mi var hayatım?
Sırrı oğlum, biraz konuşalım mı?
Ne konuşacağız Hikmet anne? Her şey apaçık ortada değil mi? Bunca yıldır bana söylediğin yalanları mı konuşacağız? Yoksa benden sakladıklarını mı?
Sırrı, seni oğlum kadar sevdim biliyorsun değil mi?
Ama ben Necip Bey'in oğluyum, öyle değil mi Hikmet anne?
Bak, sana her şeyi anlatacağım.
Zahmet etme, ben hepsini öğrendim. Sağ olsun Kamuran Bey. Yani amcam her şeyi anlattı bana. Hepsini öğrendim.
Tamam, haklısın, haklısın. Ama ne olur, ne olur beni bir dinle Sırrı, ne olur.
Nasıl yani şimdi Sırrı senin kardeşin miymiş? Bizim Sırrı.
Öyleymiş. Zaten Hikmet anne de başından beri biliyormuş. Söyleyememiş bana.
Sıkma canını. Yani şöyle düşün. En azından Sırrı iyi, düzgün bir çocuk. Hem babanın ölümüyle şu hayatta yapayalnız kaldığını hissediyordun. Bak şimdi bir kardeşin olduğunu öğrendin.
Birlikte büyüdüğümüz halde hiç bilmediğim, tanımadığım bir kardeş.
Ne yapmayı düşünüyorsun peki?
Bak, Kamuran seni çok düşündüğü için yapmıyor bunları Sırrı. Sırf Elif'i alt etmek için yapıyor bunları. Görmüyor musun? Onun amacı senin hakkını falan alman değil. Sen onun umurunda bile değilsin Sırrı.
Peki senin umrunda mıyım Hikmet anne? Ya Elif'in?
Oğlum ben...
Sen bunca yıl benim bir şoför parçası olarak kendi ailemin yanında çalışmama göz yumdun. Şimdi çıkmış bana kimin beni ne kadar umursadığından mı bahsediyorsun Hikmet anne? Senin tek derdin Elif. Varsa yoksa Elif. O kadar seviyorsun ki onu. Kendin kızın sanıyorsun, öyle değil mi Hikmet anne? Ama o senin kızın değil. O bu konağın beyinin kızı. Tıpkı benim oğlu olduğum gibi. Şimdi Bundan sonra Elif de sen de umurumda değilsiniz artık. Yıllarca ezilmemin karşılığı neyse hepsini alacağım. Kimden ne alacağım varsa hepsini alacağım. Şimdi çık odamdan. Hikmet Hanım.
Sırrı oğlum.
Ben senin oğlun falan değilim. Çık odamdan dedim sana.